Selamlar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte internetin akıllı adamı Akinatör'le uğraşmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde oyun karakterlerini sormuştum ve bilememişti. Ben eksik bilgi verdiğimden dolayı bilemediğini tahmin ediyorum. Bu yüzden arkadaşlar bu bölümde bilgileri tam verip karakterleri aratacağım. İlk aratacağım karakter Don't Starve oyununun ana karakteri Wilson arkadaşlar. Neden ana karakteri diyorum? Çünkü oyun ilk piyasaya sürüldüğünde sadece Wilson vardı. Herhangi bir şekilde başka biriyle oynayamıyordunuz. Bakalım Don't Starve oyununun baş karakterini tahmin edebilecek mi? Daha sonra bunu tahmin edemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü hani Don't Starve oyunu elbette ki popüler bir oyun ama Akinatör'de falan aratıldığını zannetmiyorum. Bilemeyebilir. Daha sonrasında arkadaşlar League of Legends'ta çok fazla oynanmayan şampiyonları aratacağım. Hani çok fazla oynanmayan şampiyonları aratacağım derken böyle hani misal Yasuo, Vayne ya da Fiora oyunu taşıyabilecek ana şampiyonların zaten sürekli aratıldığını düşünüyorum ama bir Vladimir ya da daha çok tercih edilmeyen Kog'Maw gibi şampiyonların pek aratılmayacağını düşünüyorum. Hadi bakalım oyna diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Bu arada hepinize teşekkür ediyorum verdiğiniz destekten dolayı. Daha fazla Akinatör'de aratma videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Hadi bakalım yaşımızı yazalım efendim. 21 yaşındayım canım. Oyna diyelim ve başlayalım. Karakterin Türk mü? Hayır, zannetmiyorum. Bu arada upload yapmıyorum. İnternetim yavaş, ona rağmen bilmiyorum. Karakterin gerçekten var mı? Hayır, yok. Bir oyun karakteri. Karakterimin adında E harfi yok. Çizgi filmden değil. Bir erkek karakter. Wilson. Var abi. Wilson diye yazılıyor. Aynen öyle. Evet var. Hayır, karakterim sen değil. Bir saniye abi, bak bir şeyi merak ediyorum. Bir şeyi merak ediyorum. Bir saniye. Geri döneceğiz de buraya. Hani karakterim ben miyim ne? Ulan evet desem ne olacak? Buldum Akinatör mü diyecek. Vay manyak vay. Karakterim ben miyim diyorum. Karakterin 14 yaşında mı diyor. Evet dedim yalan işte, buldum Akinatör beni seçtin falan diyorsun ya. Baba bir saniye, Wilson'u sallasana, Akinatör'ün anasını aratalım mı? Akinatör'ün annesini aratacağım abi, dur. Dur önce Wilson'ı aratayım, sonra Akinatör'ün annesini aratacağım. Karakterim sen değilsin, hayır. Saçları renkli mi? Siyah bir renk sayılıyor mu? Sayılmıyor mu oğlum? Siyah da bir renk tabii ki. Elbette saçları renkli ama hayır diyeceğim. Karakterini sen mi kontrol etmektesin? Evet, oyun karakteri. Hayır, League of Legends oyunundan değil. AC veya DC grubundan değil. AC dediği şey galiba Assassin's Creed de DC'yi bilmiyorum. Karakterin yok. Simpson'da görünmedi. Karakterin grubundaki genç birey mi? Hayır. Kavga ederek gündeme geldi mi? Hayır. Wilson araba çalamaz abi. Daha Don't Starve'a araba eklenmedi. El arabası bile yok.
Wilson'ın sevgilisi şarkıcı mı? Issız adadayız lan. Ne sevgilisi oğlum? Hayır, şişman değil. Maalesef şişman değil. Kılıç ile mi savaşmakta? Daha Don't Starve'da ben kılıç görmedim. Silah kullanmakta mı? Silah kullanır abi, genelde mızrak. Hayır, 10 kişiden fazla üyesi olan bir gruptan değil. Kurtlarla alakası var mı? Yok. Karakterimin saçı var mı? Evet. Call of Duty'den değil. İsminde S harfi var mı? Var. Wilson. Bir kahraman mı? Wilson'ı kahraman olarak sayabilir miyiz? Bilmiyorum. Açıkçası bilmiyorum. Bilmiyorum seçeneğine tıkladım ve şu an internetin akıllı adamı Google Chrome'u bozdu. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Akinatör efendi. Hayır mı diyeyim? Bilmiyorum ulan. Düzelt mi diyeyim? Aha, kilitlendi. Bilgisayar çöktü. GG. Dırı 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 dım, dırı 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 dım. Niye böyle bir şeyler oldu ya? Yenile atabilir miyiz şu sayfaya? Akinatör. Abi ben bir şey indirmiyorum. Niye böyle bir şeyler oluyor? Alo abi. Niye şu an tarayıcım can çekişiyor? Anneni aratacağım güzel kardeşim. Anneni aratacağım. Gerçekten anneni aratacağım yani. Annen o kadar şeyden sonra annen. Bir Don't Starve'daki Wilson karakterini aratacaktık ya. Karakterin Türkiye'den mi? Ne bileyim, anan Türkiye'de mi değil mi? Karakterin biricim mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum senin annen ne? Bilmiyorum. Dans şekliyle mi ünlü? Hayır. Bugünün Saraylısı'nda oynuyor mu? Hayır. Erkek mi? Hayır. İki gözü var mı? Evet. Anneni aratıyorum. Müslüman mı? Bilmiyorum. Sarışın mı? Bilmiyorum. Kiralık Aşk dizisinde mi oynuyor? Hayır. Engelli mi? Muhtemelen hayır. Çocuğu var mı? Var. Evet, sensin. Babası yaşıyor mu? Bilmiyorum. 50 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Halay hastası mı? Hayır. Annen halay hastası mı? Ne bileyim oğlum ben senin ananı. Karakterin kıvırcık saçlı mı? Bilmiyorum. Oha! Oha! Akinatör'ün annesi de resme bak babacım. Akinatör'ün annesi ama resme bak. Akinatör'ün annesi. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten dediydiniz Arat abi Akinatör'ün anası da çıkıyor diye de. Hakikaten ben troll zannetmiştim ya. Alo. Google kendine gelecek mi? Chrome. Canım, internetim. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? Hadi Wilson'ı aramaya devam edelim ya. Don't Starve'ın Wilson'ını bulsun bari. En azından onu bul. Hayır, cinsiyeti bayan değil. Türk mü? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır, gerçekten yok. Bacakları var. İsminde S harfi var. Çizgi filmden değil. Karakterimi ben kontrol ediyorum. Minecraft'tan değil. League of Legends'tan değil. Maske taşımıyor. Kılıç ile savaşmıyor. Grand Theft Auto'dan değil. Silah kullanır. Mızrak kullanıyor. Call of Duty'den değil.
Bir takım oyununda mı oynamakta? Hayır. Baş harfi C ile mi başlıyor? Hayır. Canavarlara karşı mı savaşmakta? Evet, ıssız adada canavarlara karşı savaşıyor. Uzaylılarla karşılaşmadı muhtemelen. Zombilerle alakası yok. Saçı renkli mi? Hayır. Siyah rengi renk olarak saymadığını varsayıyorum. Hala çalışıyor mu? Bu nasıl bir soru abi? Karakterin hala çalışıyor mu? Ben bunu nereden bileyim? Ne maksatla soruyor yani? Karakterinle hala oynuyor musun diye mi soruyor? Bilmiyorum abi. Hayır, God of War'dan değil. Wilson'da A harfi yok. İki isimli mi? Ha, bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Centilmen bilim adamı Wilson yazılıyor ama hani bilmiyorum ikinci ismi var mı yok mu. Adında E harfi var mı? Hayır, yok. Düşünüyorum. Oha! Abi! Abi bildi. Ben yine takılacak zannettim de abi bildi. Resim inecek mi? Bu kış resim inecek mi? Bu kış o resmi görebilecek miyiz? Onu merak ediyorum ben. Hayret lan, Wilson'ı bildi. Bir de League of Legends'tan Vladimir'i aratalım. Bir de League of Legends'tan Vladimir'i aratalım. Bildin kardeş, bildin. Tamam, resmin yüklenmesini beklersek ben muhtemelen yaşlanırım ya. Harbiden yaşlanırım. Karakterim Müslüman mı? Muhtemelen değil. Gerçekten var mı? Hayır, gerçekte yok. Adında harfi var mı? Vladimir. Vladimir diye mi yazılıyor? Nasıl yazılıyor ki lan şimdi? Vladimir'di ya. Hayır, E harfi yok. Çizgi filmden değil. Vladimir var isminde İ harfi. Savaşır. League of Legends'tan. Hayır, cinsiyeti bayan değil, erkek. Bere takıyor mu? League of Legends oyununda hangi karakter bere takıyor ya? Hayır. İsminde K harfi geçiyor mu? Hayır. Vladimir geçmiyor. Balta kullanıyor mu? Hayır. Vladimir geçiyor isminde L harfi. İnsan mı? İnsan, evet insan ama vampir gibi bir şey. Zaman yolculuğu yapamaz abi. Silah kullanmaz. Onun silahı kendi bünyesi. Full metal'den değil. Kan içerir abi. Bak, kan ana kelimeydi Vladimir. Aynen abi. Kan ana kelimeydi. Kan dediğin an adam Vladimir'i buldu. Başka hangi oyunun hangi karakterini aratabiliriz ya? Doğru bildin Akinatör. Tebrik ederim. Bugün combo yaptı lan. Bugün her şeyi biliyor. Vay canına. Vay canına. Bugün her şeyi biliyorsun kardeşim. Formundasın ya. Adam bugün formunda hocam. Adam bugün formunda. Kimi aratalım babacım ya? Kimi aratalım? Bakalım kimi aratalım abi. Hadi Mario'yu aratalım abi. Çocukluğumuzun karakteri. Mario'yu aratalım ya da Mario'nun kardeşi Luigi falan. Hadi bakayım, Mario'yu aratacağım. Bulur ya. Bulur, kesin bulur. Mario muhtemelen Müslüman mı? Değildir herhalde, bilmiyorum. Erkek mi? Gerçek hayatta var mı? Hayır, gerçek hayatta yok. Çizgi filmden değil. Mario, hayır, adında E harfi yok. İsminde E harfi var, İ harfi var. Sen değilsin. Anan da değil. Evet, ben kontrol ediyorum. League of Legends'tan değil. GTA'dan değil. Bas gitar çalamaz muhtemelen. İsminde S harfi yok. Silah kullanır mı? Hayır, Mario silah kullanmıyor. Mario oyunundan mı? Ebenin nikahı. Bitti abi. Var kırmızı renkli bilgisi. Süper Mario.
Abi adam bugün combo yaptı. Abi adam bugün combo yaptı. Adam bugün her şeyi biliyor. Pardon pardon şey ya oğlum bildim bildim pardon ben bilemedin yazdım da pardon. Bildin. Tebrik ederim. Hakikaten tebrik ederim. Oğlum bildim. Ben yanlış yaptım. Oyna der misin? Ben yanlış yaptım. Vay anasını be. Vay anasını be. Yemek bilebilir mi acaba? Hocam yemek aratacağım. Makarna. Bak salçalı makarna abi. Makarnayı bilecek mi? Bunu merak ediyorum. Bugün combo yaptı bildiğin. Akinatör bugün combo yaptı abi. Her şeyi biliyor babacığım. Çat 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 valla. Nereden biliyorsa artık. Makarnayı aratacağım abi. Karakterim Müslüman mı? Hayır çünkü bir kişi değil. Yiyecek. Muhtemelen değildir diye tahmin ediyorum yani. Yiyecek sonuçta bir materyal. Gerçekten var mı? Var. Makarna gerçekten var. Kadın değil. Hayır. Futbolcu değil. Saçı var mı? Yok. İnsan değil. Makarna. A harfi geçiyor abi. Ulan bunu da bil artık çüş. A harfi de geçiyor abi. Karakterinin adında Y harfi geçiyor mu? Hayır. Makarnada Y harfi yok. Bir eşya mı? Eşya olarak sayılabilir mi makarna? Evet diyelim ya. Hayır, Amerika'da doğmadı. İsmi 5 harfli değil. Gözlük takmıyor. Teknolojiyle ilgisi yok makarnanın. Akıllı mı? Zannetmiyorum. Karakterin seks sembolü mü? Makarna ve seks sembolü. Ben de bir çağrışım yapmadı. Hayır. Dünyalı mı? Evet. Dünyadan. Makarna. E harfi yok abi. Her zaman siyah mı giyinir? Giyinmez. Gür sakallı mı? Sakalı yok. Black Bullet animesinden mi? Hayır. Black Bullet. Nasıl okudum değil mi? İsmi 4 harfli mi? Hayır. İsminde T harfi var mı? Hayır. Ateşle bir bağlantısı var mı? Yani pişirmek için kullanıyorsun evet ama ya evet diyelim. Tam karşında mı? Hayır. Bakalım nasıl bir atacak. Nasıl bir atacak? Hayır kardeşim hayır. Devam edelim. Hayır metalden oluşmuyor. Ne güzel değil mi? Akinatörün vücut yok. Sadece kafa iniyor böyle. İnternet yavaş ya. Bir yıldız ile ilişkisi var mıdır? Hayır. Var olduğunu zannetmiyorum. L harfi yok adında. Makarna. S de yok. B de yok. İki tane A. Makarna. İkiden fazla A var. Ya bak ben bu soruya nasıl cevap verebilirim abi? Ma, kar, na. 3 tane A var. Beynim yandı bir an. 3 tane A var. 2 tane A harfi var mı diyor. 2 tane var içinde ama 2'den fazla da var. Ben buna şimdi ne diyeceğim yani? 2 tane A var. 2'den fazla da A var. Anne vereyim dur.
Orada vardır. Kapımı kapatsan keşke. Keşke kapımı kapatsan. Teşekkür ederim. Ya ben şimdi buna ne diyeceğim abi? İki tane A harfi var mı? İki tane A harfi var, hatta üç tane var. Hayır diyeceğim çünkü üç tane A var. Direkt iki tane mi diye soruyor. İki ya da ikiden fazla mı diye sormuyor. İki gözü var mı? Yok. İnan eğer yok. Yiyecekle bir bağlantısı var mı? Var. Makarna benimle aynı yaşta değil abi. Çürür. Yeşil mi? Hayır. Sağ elini mi kullanıyor? Hayır. İsminde i var mı? Hayır. Karakterinin adında E harfi geçiyor mu? Hayır. 6 harfli mi? 7. Makarna 7 7. Hayır. Buz ile bir bağlantısı yok. 60'larda meşhur muydu? Makarna ne bileyim ulan ne zaman meşhurdu? Abi bu adam sekse kafayı takmış ya. Akinatör'ün içi fesat. Ulan ne alakası var makarnanın seksle? Hayır, ünlü falan değil ki. Makarna ne ara ünlü oldu? T harfi geçiyor mu? Hayır. Yıldırımı kontrol edemez. Karakterim kırmızı değil abi. İsminde ne ile? Hayır, ne ile başlamıyor? Yaşıyor mu? Hayır. Aynı evde mi yaşamaktasınız? Hayır. Makarna ile istediğim yerde yaşayabilirim. Pizza mı? <clears throat> Ulan var ya bak, aslında çok bilgili insansın da birazcık böyle şey... <clears throat> Niye sadece kellesi iniyor Akinatör'ün, onu anlamadım ki ben. Karakterin yeşil renkte mi? Hayır. 8 harfli mi? Makarna. 7 harfli abi. Hayır. Savaşır mı? Hayır. Makarna savaşamaz. Gözlerinin önünde saçı yok. İsmi tek heceli mi? 3 heceli. Sen mi kontrol etmektesin? Ya makarnayı ben nasıl kontrol edebilirim ya? Hayır. Makarna Kurtlar <laughs> Vadisi'nde oynadı mı? Ulan ne bileyim, yemek masasında falan görünmüş müdür acaba? Hayır. Çok mu tatlı? Değil. <clears throat> Of, aynı evde kaldım mı? Hayır ulan, bir yiyecekten bahsediyoruz. Hayır. Hayır, kahverengi de değil. Naruto'dan da değil. Lan niye sürekli benim evim benim evim? Ne, cinsel yaşamımı mı öğrenmek istiyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Neyi öğrenmek istiyorsun abi? Amacın ne? Hayır, küçük değil. Açık tenli değil. Koyu renkte gözleri yok. Aynı evde yaşamıyoruz. Abi bak, aynı evde mi yaşıyorsun? Aynı evde mi yaşıyorsun? Ormanda mı yaşıyor? Hayır. Ya hayır abi, çok kısa falan değil. Metalle bir alakası yok. Hayır, kendi... Makarna kendi ülkesinde ünlü mü? Abi aslında hani İtalya deyince aklına makarna gelmez mi? Uçamaz abi. Makarnalar uçamaz. Hayır, sarı değil. Tam ismiyle tanınıyor. Bildiğim makarna. Bir buluşu var mı? Hayır, yok. Makarna insan öldürmez. Güzel mi tartışılır. Buz ile bilgisi yok. Zorla, az daha zorla. Başaracağız, az daha. Ekmek yiyecek, makarna yemek. Aha makarna abi. Makarna. Makarna.
Bravo, beni mağlup ettin. Hayret, bugün hat-trick yaptı. Adam bildi lan, her şeyi bildi. Yalnız Akinatör kayboldu abi. Utancından kayboldu herif. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu Akinatör videosunun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde de görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bir arama öneriniz varsa lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Görüşürüz. Ben kaydı kapatıyorum. Hani Akinatör'ün inmesini beklersek kayıt bir yarım saat uzayabilir. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz.